Az önce işte çöplerin arasında gelmiş bir tanesi. Bak mesela az önce çöpü getiriyor. Hadi ne oldu hakkında yorum yapalım. Hadi.
Burada lastikler var, onları...
Hani hatırlarsın <laughs> lastiklerin bakımı.
Evet, bu görmüş olduğunuz çöpler Sapanca'nın en temiz kıyısı olan Esentepe Eşme tarafındaki Serdivan bölgesine ait bölgedeki çöp çıktığını görebiliyorsunuz. Yani diğer kıyıları düşünmek bile istemiyoruz çünkü burada her dalgıç arkadaş daldıktan sonra yanında muhakkak bir çöple çıkıyor. İşte lastikler, cam şişeler, televizyon. Bu dünyada sayılı o tatlı suyu, içme suyu kaynağı olan Sapanca Gölü çok kısa bir... Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinliğinde Sapanca Gölü'nde dip temizliği yapmaya karar verdik. iki üç gündür dip temizliği yapıyoruz. Burada gönüllü dalıcılar olarak Sapanca Gölü'ndeki atıkları sizlere göstermek istedik. Ee, bizim amacımız burada dip temizliğinin ve çevreye atılan atıkların doğaya ne kadar zarar verdiğini göstermek. Bugün de bunun çok anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Buraya gelen, Sapanca Gölü'ne gelen insanların göle atıklarını değil, sadece güzel hatır-, hatıralarını bırakmak istiyoruz. Çünkü Sapanca Gölü dünyanın içilebilir nadir su kaynaklarından bir tanesi. Ben ve ailem bu gölden su içiyoruz ve Sakarya'da yaklaşık bir milyon insan bu gölden su içmeye çalışıyor. Ee, lütfen e, burayı kullananlar veya yoldan geçenler, çünkü otoyol ve E beş arasında kalan bir göl burası. Şu an gölün dip görüşü çok zayıf. Yağmurlardan dolayı görüşü bayağı kaybetmiş durumdayız. Ama elimizden geldiğince çöpleri toplamaya çalıştık. Şimdi şöyle, biz iki bin sekiz yılından beri Sapanca Gölü'nde dalış yapıyoruz. Burada eğitim alan arkadaşlarımızın hepsine diyoruz ki eğitimin yanında her çıkan bir çöp çıkarmak zorunda. Sağ olsun arkadaşlarımız da her dalış sonrası gölden çöp çıkartıyor, kenara bırakıyor. Bugün bunu daha detaylı, kapsamlı bir şekilde yapmaya karar verdik.
Burası aslında gölün en temiz kıyılarından bir tanesi. Çünkü sürekli temizleniyor. Ama karşı kıyılarda veya herhangi bir başka bir gölün kıyısı- kıyısına gitsek bizim orayı temizlememiz minimum üç ayımızı alır. Çünkü gerçekten çok kirli. Bu temizlenmiş hali, temiz hali yani şu göreceğiniz çöpler Sapanca Gölü'nün temizlenmiş hali. Şimdi şöyle sandalye var, şişeler var, masa var, televizyon var, kanepe var. Ondan sonra ayakkabı var, iç çamaşırı var, mangal var. Yani bunların hepsi buraya gelen piknikçilerin veya işte yolu kullanan insanların atıkları. Bu atıklar gölde kesinlikle kaybolmuyor, aşağıya çöküyor ve biz bu suları içiyoruz. Şunu söylemek istiyoruz. Burası bizim içme suyu kaynağımız ve dünyada sayılı nadir göllerden bir tanesi tatlı su kaynakları açısından. İnsanlara Sapanca Gölü'nde atıklarını değil sadece güzel hatıralarını bırakmalarını istiyoruz. Evlerine güzel hatıralarını bırakarak dönsünler.
Bu aralar ofiste daha şu an olmadı.
Bozmayalım.